Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size hemen aktarabilmek adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olup şu küçük zil aracılığıyla bildirimleri açın ki ben video yüklediğim gibi haberdar olma şansı bulun arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra hemen içeriğime geçecek olursam kripto para piyasa değerimizin üç yüz doksan yedi milyar dolara çıktığını görüyoruz. Dünden bugüne yüzde birlik bir artış demek bu. Bu paranın iki yüz kırk yedi nokta üç milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansının artarak yüzde altmış iki nokta ikiler seviyesine çıktığını görüyoruz CoinGecko'ya göre. TradingView'da Bitcoin dominansına baktığımız tabloya görünce de arkadaşlar burada da çok net bir şekilde majör direnç alanımız olan yüzde altmış iki altmış üçü kırdık. Ne yazık ki artık Bitcoin dominansının daha kuvvetli bir şekilde artacağı alana geldiğimiz kanaatindeyim. Ama çok uzun zamandır da Bitcoin dominansı arttığı için ve şu anda kısa vadede hemen hemen Mart iki bin yirmiye dayanan önceden çok kuvvetli bir destek alanı olarak çalışmış alanın yani yüzde altmış dört seviyesinin şu anda altındayız. Oradan ilk tepkimizi aldık. Hatırlarsınız bunu kırdıktan sonra ilk karşılaşacağımız direncin altmış dört seviyesi olduğunu söylemiştik. Bu alanlardan dolayı arkadaşlar bu momentum uzun süre devam ettiği için, neredeyse hiç nefes almadan devam ettiği için burada bir nefes alma olabilir. Yani Bitcoin dominansında bir süre bir düşüş olabilir. Her ne kadar bu alanın direncini, yani şu alanın direncine burası kadar inanmasam da burada bir e, nefes alma olabilir. Ama o nefes alma olması durumunda, Bitcoin dominansının geri gelmesi durumunda artık bu yüzde altmış iki altmış üç alanı kuvvetli bir desteğe dönüşmüş durumda dominans tablosu için arkadaşlar ne yazık ki. Dolayısıyla e, şu anda altcoin'lerin özellikle Bitcoin pariteleri için işler pek iyi gözükmüyor gibi gözüküyor. Bitcoin dominansının artması için şu anda ortam daha uygun gibi arkadaşlar. Ama fiyat konusunda bir opsiyondan bahsedeceğim. Dolayısıyla onun olması durumunda e, altcoin'lerde hareketlilik görüp Bitcoin'in do-, e, dominansının düşmesi mümkün olabilir diye düşünüyorum. Şu anda izlediğim alanlarda bir değişiklik yok. yüzde altmış dört seviyesini kırmamız durumunda ise alçalan tepelerden kaynaklı yüzde altmış altı seviyesine, e, bir direnç denk geliyor.
Bu yüzde altmış altı seviyesine kadar bir direnç görmüyorum dominans tablosunda. Umalım da en azından şurada bir nefes alma olsun ki e, altcoin'lerde de ufak da olsa bir hareketlilik görme imkanımız olsun arkadaşlar. Bu alanın üstü ama dediğim gibi majör direnç alanının üstü e, Bitcoin dominansın artışı için daha uygun bir ortam arkadaşlar. Mesela on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda iki nokta beş milyar dolarlar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Dünden bugüne ufak tefek bir düşüş söz konusu olmuş. Trade iştahının halen daha devam ettiğini gösteriyor bize bu tablo arkadaşlar. Teknik analiz tarafıma geçmeden önce bugün e, Cuma günleri biliyorsunuz Buğra ile beraber e, canlı yayınla e, altcoin değerlendirmeleri yapıyoruz. Ama ne yazık ki bu hafta arkadaşlar bugün olamayacak, bir şekilde uyduramadık. Yarın çekmeyi planlıyoruz bunu. Henüz canlı mı çekeceğiz yoksa kayıt edip iki, ikimizin de kanalında mı yayınlayacağız o belli değil. Yarın Twitter'dan bu detayları sizlerle paylaşacağım. Ama dediğim gibi yarın altcoin değerlendirmemiz olacak. Bir aksilik olmaz ise. Bunu da söyledikten sonra teknik analiz tablomuza gelirsek arkadaşlar, dün aslına bakarsanız e, geçtiğimiz yani Ekim'in yirmi biri yirmi ikisi falan gibi konuştuğumuz O B O formasyonunun için çizdiğimiz şu e, yükselen dipleri birleştirdiğimizde olacak oluşan trend hattının e, tekrardan dün de çok kuvvetli bir şekilde çalıştığını burada gördük. Ee, yani ayın yirmi sekizinde, yirmi sekiz Ekim'de de görmüştük. yirmi dokuz Ekim'de de buranın çok kuvvetli bir şekilde e, kısa vadede destek verdiğini görüyoruz bu trend hattının. Dolayısıyla bu trend hattını yitirmediğimiz müddetçe, ki yitirmekten kastım dört saatlik mumu altında kapatıp hacmin bu kırılmayı desteklemesi olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Günlük mumu kapatmak elbette daha iyi bir gösterge ama şu anda piyasada bir volatilite ihtiyaç var. Dolayısıyla dört saatlik mumu da tutup şöyle kapatır ve hacim de bunu desteklerse muhtemelen satışların devam edeceğini gösteren bir sinyal olacaktır diye düşünüyorum. Zaten üstümüzdeki direnç alanımızda bir değişiklik yok arkadaşlar. Yani on üç bin sekiz yüz yetmiş beş on üç bin üç yüz kırk altı seviyesi Golden Pocket'imiz, üstümüzdeki direnç alanımız on üç bin sekiz yüz yetmiş beş teknik olarak üstümüzdeki en kuvvetli direnç olsa da şu anda on dört bin seviyesi de psikolojik bir eşik olduğu için orayı on dört bin olarak kabul ediyoruz. Bildiğiniz üzere bu alanların üstünde günlük mum kapatıp bu alanı desteğe çevirmediğimiz müddetçe bu alanın çok ama çok kuvvetli bir direnç olduğunda hep söylüyoruz. Ama alanın bu kuvvetine rağmen satış hacimlerine baktığımızda, şu konsolidasyon sürecine baktığımızda Teknik anlamda çok kuvvetli olsa da satıcıların bu alanda beklenilen kadar kuvvetli olmadığını da bize gösteriyor arkadaşlar. Halen daha yükselen dipler, yani kısa vadede bir boğa yapısı oluşuyor. Yükselen dipler boğa trendlerinde gördüğümüz bir şey. Ama tekrar ediyorum, kısa vadede arkadaşlar. Burası uzun vadede baktığımızda, orta vadede baktığımızda çok ama çok kuvvetli bir direnç alanı. Güncel olarak konuşmak gerekirse bu alanı yitirmekten kastımız, yani hemen hemen bugün denememiz durumunda on üç bin yüz otuz on üç bin yüz seviyeleri diyebiliriz. on üç bin yüz seviyesinin altında dört saatlik mum kapatır ve bunu hacim destekler ise o zaman izlediğimiz destek alanlarını defalarca konuştuk. Sadece bir tekrar edeceğim arkadaşlar. İlk izleyeceğim destek alanı önceki tepe noktasından dolayı on iki bin beş yüz olacak. Onun hemen altında Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki seviyesi, yani on iki bin üç yüz elli seviyesi var. on iki bin beş yüz on iki bin üç yüz elli ilk izleyeceğim destek alanı olacak ama asıl ağırlık verdiğim destek alanı on bir bin sekiz yüz on iki bin yüz olmaya devam edecek arkadaşlar. Şu anda önümüzdeki günlerde ve haftalarda fiyat üzerinde baskı yaratabilecek bir, e, ayı sinyali de var ki o da çok net bir şekilde arkadaşlar şu Ağustos iki bin yirmideki tepe noktalarından, e, bir trend hattı çizdiğimde ortaya çıkan şekilde burada yükselen tepeler varken momentum, R S I momentum indikatöründe çok net bir şekilde alçalan tepeler oluşturmuş durumdayız. Bu bir negatif uyumsuzluk veya ayı uyumsuzluğu arkadaşlar. Bearish divergence dediğimiz İngilizce olarak. Bu alanlar, yani bu, e, R S I momentum indikatöründe yüzde yetmişin üstündeki alanlar overbought, yani aşırı alım alanları diyoruz. Overbought alanlarında arkadaşlar ya bu alana çıkıldığımızda ve böyle uyumsuzluklar gördüğümüzde ya düzeltmeler görüyoruz ya da konsolidasyon evreleri görüyoruz. Paralel konsolidasyon evreleri. En güncel olarak burada en son overbought yaptığımızda Mayıs ayında, Mayıs'tan Temmuz'a kadar devam eden çok sıkıcı bir paralel konsolidasyon süreci olmuştu. Umalım şu an üstümüzdeki direnç bizi, e, en iyi senaryo olarak dün anlattığım şekilde çok kuvvetli bir düzeltmeye değil de paralel bir konsolidasyona, e, evirsin ve bu paralel konsolidasyon esnasında Bitcoin sıkıcı hale geleceği için Bitcoin dominansında düşmeler ve altcoin'lerde hareketlilikler görebiliriz arkadaşlar. Bunu Mayıs'la Temmuz aralığında da görmüştük. Şuradaki şu konsolidasyon hemen önceki overbought seviyesinde, şuradaki Ağustos ayındaki şu konsolidasyonda da aynı şeyi görmüştük. Umalım da çok kuvvetli satışlar değil, yani bu ayı uyumsuzluğu ve overbought seviyeleri çok kuvvetli satışlara değil, paralel konsolidasyona sebep olsun. Umalım da öyle olsun ama dediğim gibi Her e, olasılık için alanlarımızı konuşuyoruz. Her olasılığın gerçekleşmesi durumunda izleyeceğimiz alanlar elimizde ve hazır arkadaşlar. Günlerdir anlattığımız üzere bu da büyük baskı yaratacak bir faktör boğa trendi önünde. Çünkü boğa momentumunun yittiğini görüyoruz en azından kısa vadede buna bakınca arkadaşlar. Josh Rager'ın attığı bir tweet var. E, şu anda E, halving'den sonraki yirmi dördüncü haftanın içinde olduğumuzu söylemiş Josh Rager. iki bin on altıda olmuştu en son halving. iki bin on altıdaki halving'den sonraki yirmi dördüncü haftadan sonra parabolik bir curve çizdiğini görüyorsunuz Josh Rager'ın. Burada parabolik bir yukarı yönlü hareket olmuştu. iki bin on yedinin sonuna kadar devam eden. Buna bakınca önümüzde en peak seviyeye gelmek için bir sene gibi bir süreç olduğunu söylüyor. Dikkat ederseniz çok benzer şeyler. iki bin on altıdaki halving'den sonra da paralel bir konsolidasyon olmuş. Yani deyim yerindeyse paralel, şu paraboliye bakınca. iki bin yirmi, <coughs> iki bin yirmi özür diliyorum. iki bin yirmi halving'den sonra da paralel denilebilecek bir konsolidasyon evresi var. Umalım da şu parabolik trend burada olduğu gibi burada da olsun. Halving meselesinde artık arkadaşlar halving'in fiyatlanması sürecine geldiğimiz kanaatindeyim. Josh Rager da o kanaatte, onun için bunu paylaşmış. Ben halving'den hemen sonra zaten çok ekstrem yukarı yönlü hareketler beklemediğimi de o zamanlarda Nisan ve Mayıs aylarında çektiğim videolarda hep aktarmıştım. İzleyen arkadaşlar hatırlayacaklardır. Arkadaşlar şu anda e, bugün normalde olduğundan daha geç çekiyorum videomu. Onun için de kusura bakmayın lütfen. Şu anda e, hisse senedi piyasaları açıldı. Dün hisse senedi piyasalarında S and P tablosunu baz alıyoruz biliyorsunuz. Çok kuvvetli bir e, sekme gördük bu alandan. Dolayısıyla şu anda burada e, yükselen dipler var. R S I Momentum indikatöründe ise alçalan dipler yapısı var. Buna Hidden Bullish Divergence deniyor. Yani gizli boğa uyumsuzluğu veya gizli pozitif uyumsuzluk. Bu hisse senedi piyasaları için güzel bir gösterge. Bu birincisi. İkincisi, haftalık bazda S and P tablosuna baktığımızda arkadaşlar dünün mumuyla beraber şu anda yirmi haftalık hareketli ortalamanın üstündeyiz gibi gözüküyor. Bugün hafta kapanacak Türkiye saatiyle on birde. Umalım bunun üstünde haftayı kapatabilelim. Hem bu e, gizli uyumsuzluktan dolayı hem yirmi haftalık e, hareketli ortalamanın üstünde haftalık mumu kapatmamızdan dolayı önümüzdeki haftalarda, ki zaten seçimde geçmiş olacak, önümüzdeki haftalarda yukarı yönlü trend devam eder diye umuyorum. Böyle bir şey olması durumunda, bu kriterlerin gerçekleşmesi durumunda, böyle bir şey olması durumunda Bitcoin'de de boğa trendinin devam edeceğine inancım E, tam arkadaşlar, onu söylemiş olayım. Burada Kevin Swanson'ın videosunda gördüm. Daha önce de bu tablodan sizlere bahsetmiştim ama onun videosuyla hatırladım. Tekrardan bahsetmek gerekliliğinden, e, gerekliliğini hatırladım arkadaşlar. E, şu lacivert olan seçim yıllarını gösteriyor S and P'nin performansları açısından. Pembe olan ise seçime tekabül etmeyen yılları almış. Seçim yıllarını baz alan tablolarda dikkat ederseniz arkadaşlar, e, Eylül sonu ve Ekim ayında düşüşler görüyoruz. Kasım ayı itibariyle seçimlerden sonra hemen bir yükselme görmesek de Kasım'ı takip eden aylarda trendin yukarı yönlü gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani seçim yılları çıkartıldığında tabloda çok net bir düşüş yok şu pembeye bakınca, ama laciverte bakınca çok net düşüşler var burada. Nitekim tabloya günlük bazda baktığımızda Eylül sonunda ve Ekim ayında ikili dipler yapmışız burada. Şeye bakın ki, rastlantıya bakın ki bu tabloda da ikili dipler yapısı var. Ee, ama burada şöyle bir faktör var arkadaşlar. Ee, bu seçimde e, aslına bakarsanız kimin başkan olacağının e, çok bir önemi olduğu kanısında değilim. Piyasada Joe Biden'ın istenmediğine dair yorumlar var. Çünkü vergi e, yöntemlerinin değişeceğine dair bazı söylentiler var arkadaşlar. E, bu Bu ama seçim sonuçlarında çok fazla piyasanın yönünü etkilemeyeceğine dair de çok yorum var. Ben de biraz daha o, o şekilde düşünenlerdenim. Netice itibariyle piyasaların en sevmediği şey aslına bakarsanız kararsızlık ve belirsizlik arkadaşlar. Kasım ayında kim başkan olursa olsun en azından başkanlık meselesi çözülüp o belirsizlik bu alanda kalkacağı için ben piyasalarda bir toparlanma görmenin mümkün olduğu kanısındayım. Ama, ama şöyle komplo teorileri var. İşte Trump'ın özellikle seçilemezse E, bu, bu anlamda bunu üst mahkemeye, seçimi üst mahkemeye götüreceği ve belirsizliğin uzunca bir müddet en azından Ocak ayına kadar devam edebileceği söz konusu. E, böyle bir şey olması durumunda da burada gördüğümüz performansı görmemizin çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Çünkü belirsizlik devam ettiği müddetçe piyasalarda korku artar. Piyasalarda korku arttıkça da satış eğilimi artar. Ne yazık ki arkadaşlar. Bakalım seçimden sonrası oldukça kritik. Ee, izleyeceğiz önümüzdeki salı günü seçimleri arkadaşlar. Şimdi bizim piyasamızla alakalı çok önemli bir gelişme var. Forbes'un bir haberi var arkadaşlar. Tai Chi isimli dokümanların ortaya çıkıl, çıktığına dair Tai Chi dokümanları Binance'in Amerika Birleşik Devletleri'nin finans konusundaki e, regülasyonlarını delebilmek için bazı yöntemler oluşturdu ve bunları e, Bu yöntemleri de bir rapor haline getirdiğini ortaya çıkartan bir yazı yazmış. Bu rapora ulaştıklarını söylemiş. Bu rapora göre Binance'in Amerika'daki operasyonları için hem Amerika Ameri-, Amerika regülasyonlarını e, deyim yerindeyse arkadan dönecek metotlar oluşturduğunu ve aynı zamanda gizli bir şekilde Amerika'daki yatırımcılardan onları da regülasyonlara takmayacak şekilde daha çok kar realize etmeyi e, umduğu e, bir doküman ortaya çıkmış. iki bin on sekiz yılına dayanıyor bu doküman arkadaşlar. Dokümanda e, bazı değerlendirmeler var. Şu şekilde nasıl yapılacağına dair de bir gösterge var. E, tabii ki bu e, yani şu anda bir söylentiden ibaret gibi, çünkü e, ismi belli olmayan bir kişiye dayandırılıyor. Yani Binance iki bin on sekiz yılında Tai Chi kod şeklinde kodlanmış bir şirket kuracak Amerika Birleşik Devletleri'nde ve bu operasyonları yapacak şeklinde bir teoriye dayanıyor bu rapor. Binance C E O'su bu konunun kesinlikle yanlış olduğunu, böyle bir şey olmadığını e, açıklamış. Bu da haberlere Decrypt aracılığıyla e, düşmüş arkadaşlar. Yani kesinlikle kabul etmediklerini söylüyorlar. E, bunun sadece piyasada bir F U D yaratmak için, yani Fear, Uncertainty, telaffuz edemedim nedense ve e, doubt, yani şüphe. Buna F U D deniyor. FOMO'nun tam tersi arkadaşlar, yani korku anlamına geliyor. Piyasada bunu yaratmak için uydurulduğunu söylüyor. Zaten bu açıklanan raporunda üçüncü kişilere dayandırıldığını, hiçbir şekilde kendilerine dayanan bir yapısı olmadığını, bunun kanıtlanmadığını söylemiş Binance C E O'su arkadaşlar. Nitekim bizi piyasayla alakalı alakadar eden tarafı şu teori ki Travis Kalink'in attığı bir tweet var. Ekim başından beri biliyorsunuz BitMEX'e açılan dava, onu takip eden süreçte O K X'in çekim işlemlerini durdurması, şimdi Binance'in Forbes'taki e, haberi. E, dikkat ederseniz BitMEX'in haberinden sonra da piyasada yukarı yönlü hareket görmüştük. O K X'in haberinden sonra da yukarı hareket görmüştük. Burada da belki bunlar gibi bir etkisi olabilir şeklinde bir tweet atmış Travis Kalanick. Gerçekten olması mümkün olabilir tabii ki arkadaşlar. Yani bu anlamda çok bir öngörüde bulunabilmek mümkün mü bilmiyorum ama böyle bir gelişme var. Ben çok fazla fiyata yansıyacağı kanısında değilim. Yansısa zaten dünden beri yansırdı arkadaşlar. Decrypt'in bir haberi var. Çok ama çok önemli. Yani gerçekten bir mihenk taşı niteliğinde. İlk defa bir merkez bankası resmi olarak Bitcoin alacağını açıkladı. İran Merkez Bankası resmi olarak kendi ülkesinde Bitcoin üreten madencilerden Bitcoin alacağını ve bu Bitcoin'leri ülkesi için çok detayı belli olmasa da ülkesinin ithalatında kullanacağına dair. Şöyle ki haberin detayı, ee, şu anda İran'ın Döviz rezervlerinin eridiğini biliyoruz. Ee, ama e, neticede enerji kaynakları çok üst seviyede, dolayısıyla ucuz bir elektrik e, sağlayabilen bir ülke. E, zaten geçen sene kripto e, varlık madenciliğini legal hale getirmişti. Sadece trading'i engellediğini biliyoruz. Yeni regülasyonlarla artık madencilerin kendi belirledikleri fiyatla Bitcoin'lerini alacaklarına dair bir haber bu arkadaşlar. Oldukça büyük bir haber çünkü merkezi olarak bir, yani resmi olarak bir merkez bankası ilk defa Bitcoin alacağını açıkladı. Dediğim gibi bunu nasıl kullanacağına dair elimizde henüz çok bir detay yok ama görünen o ki en azından şimdi elimizde olan detaylara bakınca bunu ülkesinin ithalatında karşılık olarak vermek üzere aldıklarını açıklamışlar. Lark Davis'in attığı bir tweet var buna istinaden. Venezuela ve İran'ın ikisinin de e, ambargo rejimiyle karşı karşıya olduğunu uzun zamandır söylüyor. E, ne, sizce e, kendi enerjilerini sattıklarında karşılık olarak Bitcoin almaları ne kadar sürecek diyor. Yani şu anda dikkat ederseniz habere göre ithalatında bunu kullanacağını söylüyor. Peki gerçekten bu insanların ellerindeki en önemli kaynak olan petrolü satarken ihracatlarında kullanmaları durumunda ne olur? Yani bunun ne kadar süreceğini söylemiş. Kendisinin çok uzun sürmeyeceğini e, inandığını ifade etmiş. Gerçekten arkadaşlar böyle bir şey olması durumunda ki atılan adımlar o tarafa doğru gidildiğini bana göre gösteriyor. Resmi bir açıklama olmasa da asıl amacın o olduğu kanaatindeyim. Gerçekten böyle bir şey olması durumunda da Bitcoin'e talebin nasıl artacağını tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu haber dün Bloomberg'in attığı bir veriden sonra tam olarak karşımıza çıktığı için gerçekten ilginç. Merkez bankalarının ilk defa on yıldan beri ilk defa e, altın sattıklarını, altın için satıcı olduklarını gösteren bir haber arkadaşlar. Şu tablo onu gösteriyor. E, altın taleplerinin tersi anlamında gösteriyor bu tablo. En son iki bin on yılının sonlarında gerçekleşmiş bir şey bu arkadaşlar. Ne kadar tuhaf. Moğolistan'ın en büyük bankasının, ki bankanın ismi T D B Bank'miş. Ee, en eski ve en büyük bankasıymış. elli tane ülke çapında elli tane şubesi varmış arkadaşlar. Yakında e, kripto varlıklarla alakalı yönetim hizmetleri, emanet ve kollama hizmetleri, işte alım satım hizmetleri, kredi hizmetleri vereceğini açıklamış. Dünya her bir taraftan gelişmiş ülkeler, orta gelişmiş ülkeler, birinci dünya ülkeleri, ikinci dünya ülkeleri, kurumlar, bireyler, herkes bu alanda geri kalmamak için elinden geleni yapıyor. Günden güne her paylaştığımız detayda, her paylaştığımız haberde gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bir tane daha var Amerika Birleşik Devletleri'nden Avanti firmasının. Avanti firması E, Morgan Stanley'nin eski yöneticilerinden Caitlin Long'un kurduğu bir finans şirketi Avanti Financial Group olarak geçiyor. E, Wyoming eyaletinden banka ruhsatı aldığına dair bir haber bu. Bu Wyoming eyaleti iki bin on dokuz yılında blockchain konusunda regülasyonlar getirmiş ve bu regülasyonlarla blockchain alanında yatırım yapacak firmalar için eyaleti cazip hale getirmişti. O yüzden e, bu konu gündeme geliyor. Bu eyalette olması gündeme geliyor. En son Kraken e, borsası, bildiğiniz üzere Amerikalı borsa, Eylül ayında ilk e, bankacılık ruhsatını Wyoming'den almıştı. Yani kripto varlık bankacılık ruhsatını ikinci olarak Avanti aldı. E, dolayısıyla Wyoming'te bu anlamda adımlar atılıyor her geçen gün arkadaşlar. Bu bankalar Kraken, Avanti, bunlar sadece ve sadece kripto varlıklara entegre ama modern finans sisteminin bütün argümanlarına göre çalışan, bütün sistemini kopyalamış olarak bu alana e, yönelten firmalar olacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu da kitlesel adaptasyon açısından oldukça önemli bir gelişme. Son olarak arkadaşlar, bugün haber anlamında çok dolu bir gün. Fidelity Investment dünyanın en büyük e, yatırım firmalarından bir tanesi. Dijital varlıklar e, emanet hizmetlerini, koruma hizmetlerini Asya'daki, e, uzak doğudaki en e, büyük e, mal varlığına sahip, en büyük para sahibi olan yatırımcılara e, taşıyacak şekilde orada Stock Funds firmasıyla beraber bir kol oluşturacağını açıklamış arkadaşlar. Fidelity Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir yatırım firması. En önemli dijital varlık yatırımcılarından da bir tanesi, dijital varlık yönetim firmalarından da bir tanesi arkadaşlar. Şu anda kendi ülkelerinden de açılıp daha farklı ülkelere oradaki paraları da bu alana yöneltmek için uğraşıyorlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok tarihi günlerden geçiyoruz gerçekten. Tekrar hatırlatıyorum. Hep söylediğim gibi sıkıcı olduğunda farkındayım ama lütfen şu kardeşinizi dinleyin. Bu meseleye uzun vadeli bakıp elinizden geldiğince akümülasyonunuzu arttırıp uzun vadeli bakış açısıyla bu alanı değerlendirin derim ben arkadaşlar. Her geçen gün talebin artmasıyla beraber varlık miktarı azalıyor. Dolayısıyla her geçen gün Bitcoin'e talep artarken varlık miktarı azaldığından bir Bitcoin kıtlığına doğru gidiyoruz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.